Daha önce internetten satın aldığınız bir ürünü iade etmek istediniz mi? Peki iade sürecinde ne gibi aksaklıklarla karşılaştınız? Muhtemelen iade talebiniz kabul edilmedi veya ödemenizi geri almakta zorlandınız. Bu sorunları yaşayan yalnızca siz değilsiniz. Binlerce müşteri iade süreçlerinde problemlerle karşılaşıyor. Bu videoda iade sürecindeki sorunlardan ve tüketici olarak haklarınızdan bahsedeceğiz. Hem dünyada hem de Türkiye'de internet alışverişleri yıllar geçtikçe katlanarak artıyor. Bir ürünü satın almadan önce fiyat karşılaştırması yapmak için mutlaka internet sitelerine bakıyoruz. İstediğimiz bir ayakkabının fiyatını dakikalar içinde internetten karşılaştırabiliyoruz. Veya beğendiğimiz bir cep telefonunu tek tıkla evimize sipariş edebiliyoruz. Ancak işler her zaman yolunda gitmeyebiliyor. Müşteriler memnun kalmadıkları ürünleri iade etmek istiyor. Ve bu süreçten bazen mutlu ayrılmıyorlar.
Gece 3.30'da sipariş verdim. 3 tane bir yandan. Sonra iptal etmek istedim ve paramı hesabıma yatırmadılar ve saat 3 oldu ve 3 saat geçti ve param hesabıma yatırılmadı. Ben de en sonunda Şikayetvar'a başvurmak zorunda kaldım.
Şikayetvar'a her gün iade süreciyle ilgili çok sayıda şikayet geliyor. Vatandaşlar satın aldıkları ürünlerin iade sürecinde bazı sorunlar yaşıyor. Şikayetvar'da sorunlarını dile getirenlerden bazısı satıcıların haksız yere iade taleplerini reddettiğini anlatıyor. Bazısı da parasını zamanında alamamaktan dertli. Birçok kişi ise pazar yerlerinin iade politikasından rahatsız. Şikayetvar verilerine göre müşteriler iade süreçlerinde bazı konulardan oldukça şikayetçi.
İki sefer müşteri hizmetleriyle irtibata geçtik. Kayıt oluşturuluyor, tarafınızdan aranacak, aranıyor işte vesaire vesaire, hala bir ses soluk yok. Her zaman her ulaştığımızda yeni bir kayıt oluşturuyorlar ve bir sonraki süreç 2 gün içerisinde aranacak dendi. Şimdi en son yapmış olduğumuz kayıtla beraber 10 gün içerisinde bir dönüş sağladı. Yani ürün alırken her şey çok kolay ama bununla alakalı işte şu kadar gün içerisinde iade edebilirsiniz vesaire vesaire. Bunların hiçbirisi olmuyor. Maalesef durumu hemen rapor ettiğimiz halde hala bir aksiyon alamıyoruz.
İnternetten bir ürün satın alıp iade etmek istediğimizde can sıkıcı sorunlar yaşayabiliyoruz. Müşterilerin bu alanda en sık karşılaştığı problemlerin başında satıcıların ürünleri iade almak istememesi geliyor. Genelde buna gerekçe olaraksa ürünün kullanılmış olması gösteriliyor.
Peki ben de şunu sormak istiyorum. Ben bu ürünü kullanmadan, yüzümde denemeden bu ürünün sahte olup olmadığını nasıl anlayabilirim?
Müşteriler kırık veya bozuk olmasına rağmen ürünleri iade edememelerinden şikayetçi. En sık karşılaşılan sorunlardan biri de para iade sürecinin uzaması. Birçok kişi farklı sitelerden satın aldıkları ürünlerin para iadesi sürecinin uzun sürdüğünü düşünüyor.
3 iş günü içinde bana dönüş yapılacak dedi. Hala yapılmadı ve para iadesi olmadı. Yani 3 iş günü dediler. 4 iş günü oldu, hala dönüş yapılmadı. Ve benim İşlemi açığa alıyorlar. Sürekli açığa alıyor.
Yapmış olduğum alışverişi iade ettim. İade ettim, yaklaşık 20 küsur gün oldu. İşte iade edilmedi. Aradığımız zaman sadece internet sitesine yönlendiriliyor. İnternet sitesindeki yazmış olduğumuz yazışmalara cevap vermiyorlar.
Tüketicilerin sorunları bunlarla sınırlı değil. Vatandaşlar müşteri hizmetlerinden de memnuniyetsizliklerini dile getiriyor. Kargo süreçlerindeki aksaklıklar ve başta elektronik cihazlar dahil kusurlu çıkan ürünlerin iadelerinin zorlaştırılması da başlıca şikayet edilen konulardan. İnternetten aldığınız ürünü iade etmek istediğinizde hangi haklara sahip olduğunuzu biliyor musunuz? Sıradaki bölümde online alışverişteki tüketici haklarını ve iade konusunda neler yapabileceğinizi anlatacağız. İnternet üzerinden yapılan alışverişlerde tüketiciler bazı kanuni haklara sahip. Diyelim ki internetten satın aldığınız ve size teslim edilen bir ürünü iade etmek istiyorsunuz. Yapmanız gereken ilk şey ürünün size ulaşmasının ardından iade sürecini başlatmak. İade süreci ürünü hangi satıcı veya pazar yerinden aldığınıza göre değişiklik gösteriyor. Burada dikkat edilmesi gereken ürüne hasar vermemek, kullanmamış olmak ve nasıl geldiyse aynı şekilde geri yollamak. Peki bunun için ne kadar vaktinizin olduğunu biliyor musunuz? İnternet alışverişlerinde cayma hakkı kapsamında 14 gün ürünü iade etme hakkınız bulunuyor. İade talebinizi de bu sürede iletmeniz gerekiyor. Burada dikkat çekmek istediğimiz bir nokta var. Bazı ürünler iade hakkı kapsamına alınmıyor. Altın ve mücevherat, sarf malzemeleri, abonelik harici gazete ve dergilerle indirilen müzik ve programlar gibi bazı ürünlerin iadesi mümkün değil. Yine sağlık ve hijyen yönünden iadesi sakıncalı olabilecek veya özel istek doğrultusunda hazırlanan ürünlerin iadesine de izin verilmiyor. İade sürecinde diğer bir önemli konu ise kargo. Pazar yerlerinden satın aldığınız bir ürünü iade etmek istediğinizde önce kargo kodu almanız gerekiyor. Bu kod kullanılarak ürün iade edildiğinde kargo için fazladan bir ücret ödemek gerekmiyor. Ancak şunu da unutmamak gerekir ki her satıcı ve pazar yerinin kendine özgü kuralları ve süre sınırı olabiliyor. Mağduriyet yaşamamak için alışveriş öncesi satış kurallarını mutlaka okumalısınız.